Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videomuzda daha karşınızdayım. Bugün Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Bu bölümümüzde Kırşehir'den Kilis'e konserve sığır eti götüreceğiz. Konserve sığır eti göndereceğiz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Açıklama kısmına eklemiş olduğum sosyal medya hesaplarımız, Discord sunucumuzu kontrol etmeyi unutmayın. İ kartına ve yine açıklama kısmına koymuş olduğum C G G G Delisi YouTube kanalının linkini koydum. Ona da kontrol etmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım. Yavaştan yükümüzü, taşıyacağımız yükü al, alıp göt, e, nereden nereye gideceğimizi unuttum ya.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Aldığımız yerden götüreceğimiz yere
Sola dönün.
götü, götüreceğimiz yere ulaştırmaya başlayalım.
Sola dönün.
Özür dilerim, <laughs> kusura bakma. Evet. Yolculuğumuz başlamış bulunmaktadır. <clears throat>
Sağdan çıkın.
Dün video yollayamadım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Uyuyakalmışım. Ee, her gün videolar gelecek. Hiç e, şey yapmayın yani, merak etmeyin.
Düz devam edin.
Her gün e, size bir e, video yollamaya çalışacağım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz ve yedi yüz aboneye ulaşmış oluruz en kısa zamanda. Bu arada arkadaşlar yirmi yedi Kasım kanalımızın ikinci yaş günü.
Sağdan çıkın.
Özel bir video yapmamı istiyorsanız bana video önerisinde bulunabilirsiniz diyorum ve siz lafı fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Lan selektör verir insan sola geçerken. Push selektör vermiyor. Şu an durumlar iyi gibi gözüküyor. Mazot ya benzinimizin yüzde ellisi dolu. Umarım yeter diye umuyorum. İnşallah. Hayda. Allah. Dur araba, dur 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 dur. Ya bu Tofaş'ın da fren sistemi çok kötü ya. Al iş dur duramıyor doğru düzgün. Nasıl araba yapmış lan?
Lan kendi kendine geri mi gitti o da aynı? Ana. Daha yeni gördünüz mü arkadaşlar? Tofaş kendi kendine geri gitmeye başladı. Ben hiçbir şey yapmadım ha. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Böyle bir oyun hatasıyla karşılaştıysak. Of of. Daha yeni yanlış görmediysem <laughs> Şahin kendi kendine geri geri gitti. Hatta ben hiçbir şey yapmadım bile. Sadece polis kontrol noktasının o antarın orada durdum. Durduktan sonra kendi kendine geri geri gitti. Allah'ım ya Rabbim ya. En kısa zamanda o Passat'ı alacağım arkadaşlar. Tofaş Şahin ı-ı. Bir süre daha kullanacağız ama en kısa sürede söz veriyorum. Volkswagen Passat'ı size alacağım. Hiç canınızı sıkmayın. Bu Tofaş'tan <laughs> artık nefret etmeye başladım. Ne fren sistemi iyi. Hızına bir şey demem yani. Hızı çok güzel. yüz yetmişe kadar basabiliyor maksimum. Ama frenlemesi çok kötü. Ne normal kendi freni işe yarabiliyor. Ne el freni işe yarabiliyor. Lan! Lan insan selektör verir. Selektör. Selektör vermeden nasıl yönünü değiştirebiliyorsun ya? Saftrik ya. Selektör vermeden kendini şeride almaya çalışıyor ya. Hayır. Hayır. Hepsi o tırın yüzünden. Lan ne güzel geçecektim. Geldi önüme saftrik. Selektör de yapmıyor. Şey de yapmıyor. Sinyal de vermiyor. Sola geçişi halde. Ben senin önüne geçmez miyim? Heh. Geçti. Tırların yakınında çok durmayacaksınız arkadaşlar. Durarsanız olacağı da aynı olanları gördünüz.
Hı. Arkadaş kendi kendine refüje sallıyor ya araba. Ben ona hayret ettim ha. Kendi kendine sağa atıyor. Ben düz tutma, düz tuttuğum halde direksiyonu. Kendi kendine sağa kayıyor. Al şimdi sola atmaya çalışıyor. Allah'ım. Bir dakika, bizim farlar niye çalışmıyor? Ana hataya bak. Farlar kapalı. Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, şimdi farlar aktif oldu. İnsan basar ya. Bakayım önün açık mı? Önü açık bir de ya. Önü açık olmasına rağmen yavaş gidiyor ya. Ne biçim şeysin lan sen? Aa, önü açık olmasına rağmen yavaş gidiyor ya bilerek. Bu da öyle. Arkadaş biraz bassanıza. Ne basmıyorsunuz? Önünüz açık bir de. Üf, en kısa sürede alacağım ben Passat'ı ya. Tofaş'tan bıkmaya başladım. Kendi kendine sağa atmaya başlıyor ya. Ben düzelttiğim zaman hep sağa gidiyor hem de sola kayıyor. Bir türlü düz gidemiyor. Al buraya en sıkıntılı yer işte. Geç. Şunu da geçeceğim. Geç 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 geç. Beklemem ben bunu. Zaten yavaş gidiyor önü açık olmasına rağmen. Ya niye yavaş gidiyorsunuz ya? Önünüz açık bir daha. Önünüz açık olmasına rağmen bu kadar yavaş niye gidiyorsunuz Allah'ım ya Rabbim? Deli mi ediyorsunuz siz lan? Allah Allah. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar neredeyse e, yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son elli beş kilometrelik yolumuz kalmış. Benzinimiz de neredeyse bitti bitecek. Umarım e, varacağımız noktaya kadar benzin yetmiş olur. Yoksa durduk yere benzin parası vermek <laughs> istemiyorum.
Sağdan çıkın.
Evet. Sağdan çıkalım.
Hop. Tamamdır. Allah. Lütfen benzin yet ya, lütfen. Durduk yere benzin, benzine para vermek istemiyorum. Evet, getirdim.
Varış noktasına ulaştınız.
Hadi. Hadi. Bir tam durabilsen yerinde. Heh, tamam. Oh. Evet arkadaşlar, dört bin beş yüz altmış T L kazanmışız normalde. Ama iki yüz elli lira ceza yediğimiz için dört bin üç yüz on lira kazanmışız.
beş dört yıldız almış bulunmaktayız. dokuz dakika iki dakika dokuz dakika iki saniye zaman geçmiş. Toplam dört yüz seksen iki kilometre yol yapmışız ve yirmi dört litrelik yakıt.
Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına eklemiş olduğum sosyal medya hesaplarımızı Discord sunucumuzda kontrol etmeyi unutmayın, göz atmayı unutmayın. Bir de C G G G Delisi YouTube kanalının linkini hem açıklamalar kısmına hem de i kartını koymuş olacağım. Göz atmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.